PAÜ'de yeni genç arkadaşlarım oldu. Yeni öğretmenlerim oldu. Onları gördüm, tanıştım. Yani Pamukkale Üniversitesi'nde okumanın ayrıcalık olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu şehirde yaşıyorsanız başka bir şehire gitmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hangi mesleği, hangi işi, hangi bölümü seçerlerse seçsinler. Özellikle sağlıkla ilgili bir bölüm seçiyorlarsa her zaman derler, karşımızdakini annemizin babamızın yerine koyalım. Ona hiç gerek yok. Bence kendileri o hastaymış gibi davransalar yeter. Empati en yüksek düzeyde olmalı. Gündüzleri okula gelerek, akşamları nöbet tutarak benim için çok zorlu bir süreç oldu açıkçası. Evliyim, iki tane de çocuğum var. Evin işleri, iş yerimdeki işlerim, okul, dersler, çok yoğun bir dönem geçirdim. 2 yıl geçirdim daha doğrusu. Ama içimden geldiği için severek başladım ve istekli olduğum için bu kadarını hani açıkçası beklemiyordum. Ama gerçekten ben de mutlu oldum sonucu gördüğümde.